Yağışlı havanın bu haftanın başından Adana'yı etkisi altına almasıyla ve yeni kontrollü normalleşme süreciyle birlikte yarı normal hayata dönen vatandaşların sabah saatlerinde evlerinden çıkmasıyla birlikte Adanalılar yoğun trafiğe maruz kaldı. Yeni kontrollü normalleşme süreci kararları alındığı günden bu yana Adana'nın merkezi caddelerinde yaşanan bu sorun Adana halkına pandemi öncesi ve yaşadığı sıkışık trafiği hatırlattı.
Merhabalar sevgili Gazette T V izleyenleri, İnci Gül'le Biz Bize'nin bugünkü canlı yayın konuğu S M A hastası Sofya Deniz Şen'in babası Umut Şen.
Gazette gazetesi imtiyaz sahibi Fatma İncigül'ün Gazette T V'de moderatörlüğünü yaptığı İncigül'le Biz Bize'nin bu haftaki canlı yayın konuğu S M A tip bir hastası Sofya Deniz Şen'in babası Umut Şen oldu.
İlk sorum, S M A hastalığı nedir?
E, S M A hastalığı genetik geçişli ebeveynlerden e, çocuklarına e, genetik geçişli bir gen hastalığı, kas hastalığı aslında.
Evet.
Burada e, genelde akraba evliliği olarak bilinir ama aslında e, onunla alakası yok. Benim eşimle akraba değiliz.
Eşiniz bildiğim kadarıyla Ukraynalı değil mi?
Evet, Ukraynalı. E, bizlerin anneleri babaları da akraba değil bu arada.
Hı hı.
Ama maalesef gen bozukluğundan, daha geçmişten, geriden gelen, iki taraftan da olması gereken gen bozukluğu sonucu çocuğunuzun yüzde yirmi beş S M A hastası doğma şansı oluyor.
Sofya Deniz'in alması gereken ilacın maliyetinin çok yüksek olduğunu söyleyen Şen, kaybedecek bir dakikamız bile yok, İlacı dün almamız gerekiyordu dedi.
Aylık.
Sofya şu anda on beş aylık yaklaşık. E, tabii ki yurt dışında olduğu için bu tedavi, vize, işte pasaport, izin, e, kampanyada tamamlanan meblağın hastaneye aktarılması, orası da yaklaşık yirmi gün sürüyor o süreçte.
Hı hı.
E, yani şu anda sekiz ay zamanımız var İnci Hanım. E, ama maalesef ki bu hastalık öyle bir şey ki işte çocuğumuz otuz altı gündür yoğun bakımda maalesef. Kaybedecek bir dakika bile zamanımız yok. Biz hep şey diyoruz mesela, bu ilacı ne zamana kadar alması gerek diyorlar. Dün diyoruz. Dün yani dün alması lazım bu ilacı Sofya'nın.
Hı hı.
Ama meblağ maalesef iki milyon üç yüz bin dolar.
Evet.
Gazette gazetesi imtiyaz sahibi Fatma İncigül, Yönetim Kurulu Başkanı Adem Aköl ve gazete ekibini Çukurova Belediye Başkanı Soner Çetin ziyaret etti. Halkla iç içe olmaya önem verdiğini dile getiren Çetin, belediyecilikte en önemli şey halka dokunmak, halkı dinlemek, vatandaşın derdini dert edinmek, iyi günde kötü günde birlikte olmak, halkla iç içe olmak ve ulaşılabilir olmaktır diye konuştu. Geçmişte beş yılda dökülen asfalttan fazlasını on sekiz ayda döken Adana Büyükşehir Belediyesi Covid on dokuz şartlarına rağmen halka her kulvarda hizmet etmeye devam ediyor. Adana Büyükşehir Belediyesi kentin dört bir yanında yol yapım, onarım ve yenileme çalışmalarını sürdürüyor. Adana Büyükşehir Belediyesi'nin salgın döneminde yoğunlaştırdığı temizlik ve hijyen çalışmaları aralıksız devam ediyor. Başkan Zeydan Karalar'ın talimatıyla Covid on dokuz salgını döneminde kimyasal madde kullanmadan cadde, bulvar, meydan ve benzeri yerleri dezenfekte etmek amacıyla Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanlığı'nca alınan ozonlu yıkama aracıyla çöp konteyneri da yıkanıyor, dezenfekte ediliyor. Sinek ve haşere ile hızlı erken Sinek ve haşere ile hızlı ve erken mücadele eden Adana Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanlığı ekipleri, Adanalıların özellikle sivrisinekten ve haşereden uzak bir yaz geçirmesi için ilaçlama hizmetini ara vermeden sürdürüyor. Kent merkezi ve on beş ilçede devam eden mücadele kapsamında ekipler, su birikintileri, sazlık alanlar, dereler, kuyu ve foseptiklerle binaların bodrum katlarında ilaçlama çalışması gerçekleştiriyor. Dervişler Mahallesi iki bin dört yüz doksan sekiz sokakta elektrik kontağından çıkan yangınla Seçkin ailesinin evi kullanılmaz hale gelmiş. Başkan Kocaispir de olay sonrası gerekli yardımın yapılacağını belirtmişti. Başkan Kocaispir'in talimatıyla küle dönen evde çalışma başlatan ekipler, elektrik ve diğer tadilatların ardından boyası yapılan eve P V C pencere ve çelik kapı taktı. Asma tavan uygulaması yaptı, demirleri boyadı. Baştan aşağı yenilenen ev kullanıma hazır hale getirildi. Merkez Seyhan ilçesi Sümer Mahallesi İbo Osman Caddesi'nde bir sokak kedisi trafikte duran araçların arasından yolun karşısına geçmeye çalıştığı sırada ters şeritten ilerleyen otomobilin çarpması sonucu telef oldu. Aracın kediye çarpması bölgedeki bir iş yerinin güvenlik kamerasına kaydedildi. Kazaya şahit olan Erdem Kaya'nın kediye çarpan sürücüyü uyarmak için aracın peşinden koşması ve daha sonra dönüp telef olan kediyi yerden kaldırması da görüntülerde yer alıyor.
Meteorolojiden alınan bilgiye göre Adana'da beş günlük hava tahminleri şöyle. Cuma çok bulutlu, en yüksek sıcaklık on dokuz, en düşük sıcaklık altı derece. Cumartesi çok bulutlu, en yüksek sıcaklık on sekiz, en düşük sıcaklık dokuz derece. Pazar az bulutlu, en yüksek sıcaklık on dokuz, en düşük sıcaklık sekiz derece. Pazartesi gök gürültülü, sağanak yağışlı, en yüksek sıcaklık yirmi bir, en düşük sıcaklık dokuz derece. Salı gök gürültülü, sağanak yağışlı, en yüksek sıcaklık yirmi, en düşük sıcaklık on derece.